Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir bakalım neyi göstereyim size. Açıyoruz. Ve çocuğumu gösteriyorum size. Amin. Evet. Bir de bunu göstereceğim size. Ve şimdi ilk önce şöyle papırdağımız. Durun. Şöyle kapıyı bir kapatalım. Heh. Şimdi burada örtüsü, yatağı, göz bantı, ondan sonra eşyaları, tişört, altlığı, üstü ve ta kendisi ve evcil hayvanı. Tüm şeyleri burada var. Sabun var, limon var, ondan sonra pamuğu var, ondan sonra ilaçları var. İlaçları da üzerine sürüyoruz ve ondan sonra da şey yapıyoruz. Şimdi siz bunu anlamışsınızdır. Üzerine sürüyoruz. Pamukla şöyle şöyle yapıyoruz ve asılı geçiyor. Geçmeye başlıyor. Ve şimdi de size bunu göstereyim. Bunun daha da farklı, sadece bu yok. Farklı farklı halleri de var.